Çerçeve elemanlarının uzaydaki yönlenmesi lokal koordinat sisteminin tanımına bağlıdır. Lokal koordinat sisteminin tanımı da eleman üzerine tanımlanan bazı yükleri ve analiz sonuçlarının yorumlanmasını etkiler. Bir çubuk elemanının, yani çerçeve elemanının lokal koordinat sistemini görmek için, yani ekranda göstermek için elemana çift tıklarız veya elemanı seçip Enter tuşuna basarız. Eleman özellik diyalog kutusunda geometri sekmesinde altta görünen koordinat sistemini çiz seçim kutusundan final seçeneğini seçeriz. OK diyerek kapattığımızda elemanın koordinat sistemi çizilir. Elemanın koordinat sistemi eksenleri renk kodludur. Lokal bir ekseni, yani kırmızı ile gösterilir. Lokal iki ekseni yeşil ile gösterilir. Lokal üç ekseni ise mavi okla gösterilir. Lokal bir ekseni daima elemanın başlangıç noktasından bitiş noktasına doğrudur ve değiştirilemez. Lokal bir eksenin yönünü değiştirmek demek aslında elemanın başlangıç ve bitiş noktalarının yer değiştirmek demektir. Lokal ve lokal iki ve üç eksenlerin yönleri ise yardımcı bir vektör ve sağ el kuralına göre belirlenir. Sonrasında bir açı vererek bu eksenlerin yönleri değiştirilebilir. Yardımcı vektör COMOSYS tarafından otomatik olarak seçilir. Eğer eleman global Z eksenine paralel değilse, global Z ekseni bu dik doğrultu oluyor. Paralel değilse yardımcı vektör global Z ekseni olarak seçilir. Eğer eleman global Z eksenine paralel ise, yani buradaki kolonda olduğu gibi, kolonun koordinat sistemini görelim önce. O zaman yardımcı vektör ya pozitif x ekseni yönünde, global x ekseni yönünde ya negatif global x ekseni yönünde seçilir. Lokal bir ekseni ve yardımcı vektör vektörün vektör çarpımı bize lokal üç eksenini verir. Lokal üç ekseni ile lokal bir ekseninin vektör çarpımı da lokal iki eksenini verir.
Eğer lokal iki ve üç eksenlerin yönünü, yani diğer bir deyişle elemanın eksenel kendi ekseni etrafında dönüşü bir açı ile belirtilir. Örneğin bu elemanın kırk beş derece ile açı yapmasını istiyoruz. Eleman özellik diyalog kutusunda burada rotation, yani dönüş offset'ine açı cinsinden bir değer gireriz. Eksi kırk beş giriyorum. Sağ el kuralına göre olduğu için. Evet, eleman kendi lokal bir ekseni etrafında kırk beş derece döndürüldü. doksan girelim. Evet. Lokal eksenlerin yönü daha önce de belirttiğim gibi eleman iç kuvvetlerinin yorumlanması açısından önemlidir. Analiz sonuçları değerlendirilirken lokal eksenlerin yönleri dikkate alınmalıdır.